Emeklilikte yaşa takılanlar bir de gün sayısına takılınca hayalleri suya düşüyor. Ancak primler de yanmıyor, geri almak mümkün. Peki ama nasıl? Tabii bir de en önemli sorulardan biri, primi geri alanların EYT hakkı kayboluyor mu? Sizin için hepsini bir bilene sorduk.
Para iadesi var mı? Var. Ödenen sigorta priminin 5'te 3'ü iade ediliyor diyebiliriz.
Uzun süren EYT mücadelesinin ardından maaşlarını alanların yüzü gülüyor. Ancak başvurularından olumsuz yanıt alanlara da bir teselli haberi var. Ödenen primler geri alınabilir.
Borçlanma ya da çalışarak emeklilik primini tamamlayamayanlara toptan ödeme var. Peki yatırdığım primi nasıl geri alırım diyenler ne yapacak? Formül biraz karışık.
Bunlardan bir tanesi de yaşlık toptan ödeme. Kişi sigortaya girdiği tarihe göre emekli olacağı en üst yaşı doldurmuşsa, bu da 30 Nisan 2008'den önce sigortaya girenler için kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş. 1 Mayıs 2008 ve sonrasında sigortaya girenler için hem kadın hem erkekte 65 yaş.
Tabii ödenen primleri geri almanın da şartları var. İşveren, sağlık sigortası, işsizlik sigortası için kesilen primler iade edilmiyor.
Yani normal şartlarda bir sigorta primi çalışılan brüt kazancın %37,5'ine tekabül ediyor. Yaşlık, mallik, ölüm sigorta primi %20'si olduğundan dolayı yaşlık toptan ödemede %20'si iade ediliyor.
Akıllardaki bir diğer soru da ödenen primler geri alındığında acaba ilerleyen süreçte emeklilik hakkı kaybolur mu?
Emekli olmasına yeterli sayıda günü yok. Usul şu, önce emekli başvurusu yapıyor. Çıkartılan günler emekli olmaya yetmiyorsa sen emekli olamazsın diye bir yazı geliyor. O yazıdan sonra gereken yaş haddini doldurmuşsa diyor ki ben o zaman primlerimi geri alabilir miyim?
Primlerini geri alanların kısacası emeklilik hakkı kaybolmuyor ancak yeni bir iş bulması şart.
Bunun için yeniden işe başlaması gerekiyor. Primlerini geri alan, yani tasfiye edenler hizmetlerini yeniden ihya talebiyle bu paraları ödeyebiliyorlar. Tasfiye edilmiş primi aktif hale getirebiliyor.
Emekliliğe hak kazananlar ancak tavanı aşanlara da prim iadesi var.
Aynı anda birçok yerden sigortası ödenenlerin aylık kazancı yürürlükteki tarihe göre en üst tavan olan ücret 100.608 liranın üstüne çıkmışsa o zaman üstüne çıkan paranın sigortalıya ödenecek prim tutarını geriye alabiliyor.
Son günlerin moda şarkısını bilirsiniz. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Diyarbakır'da bir benzeri yaşandı ama Ali Cabbar yerine Ali Kıran Başkesen salonu bastı. Düğünden az kalsın cenaze çıkıyordu. Sevdiği kadının başkasıyla evlenmesini hazmedemeyen saldırgan damada kurşun yağdırdı. 10 yaşındaki bir çocuğu da yaraladı. Benzeri ancak filmlerde görülebilecek anları normal şartlarda çiftin en mutlu anlarını kaydetmeye çalışanlar görüntüledi.
İstediği kızı vermediler, salonu bastı. Damadı vurdu. Çığlık seslerinin yükseldiği adres Diyarbakır. Saldırgan belinde silahla elini kolunu sallayarak geldi. Daha önce istediği kız evleniyordu. İddiaya göre bir yıl önce istemiş ancak ailesinden hayır yanıtını almıştı. Gelin ve damat gülümseyerek salona girdi. Arkalarındaki saldırgandan haberleri yoktu. Ortalık silah sesleriyle inledi. Damat acıyla yere yığıldı. Saldırgan geldiği gibi soğukkanlılıkla kaçtı. Düğün salonundan çığlık sesleri yükseldi. Seken kurşunlardan biri de davetliler arasındaki bir çocuğa isabet etti. Şüpheli birkaç saat sonra kaldığı evde yakalandı. Zanlı çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Yaralanan iki kişi hastaneye kaldırıldı. Damadın durumu ağır.